Geber Arista? Arista değil. Süleyman Şah'a ulusunlar. Eder, bir tek Rabbine secde eder Benim askerimdir adı Mehmet Çeker zahmet sonu rahmet Fatih'in Alparslan'ın korunu Dedesi gibi o da bozar oyunu Merhametli değil ama ihanet edenin elde kurutur soyunu Hain vurun kalleşçe Biz yaraları sararız kardeşçe Akrep kobra ya da ejder Yanımda dolu bak kardeşler Şu hı komando borda bere Fark etmez daha tepedere 40 kişi yeteriz hainlere Can veririz vatana yüz bin kere hadi vur Mehmet'im vur vur Mehmet'im şehitler için vur Mehmet'im vur vur Mehmet'im mazluma kanat gelen Mehmet'im vur vur Mehmet'im Allah yanında vur Mehmet'im vur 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 Mehmet'im Allah için hadi vur Mehmet'im vur vur Mehmet'im şehitler için vur Mehmet'im